Evet, başladık.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ahmetcan'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün öğretmen oyununda kaçmaya çalışıyoruz.
Kaçmaya çalışıyoruz. Şuraya koyacağım. Ya mal, şuraya koyacağım, tornavida yazacağım.
Dümdüz.
Evet arkadaşlar. Ee, buradan kaçmaya çalışacağız. Olay bu da yani çok karmaşık ekran. Ha, koy onu oraya. Üstüne de sandalye koyacağım. Tornavida yazacağım.
Arkadaşlar şu şerefsizden kaçmaya çalışıyoruz.
Ya şeref. Ya düştüm. Heh, al. Çabuk geliyor. Şimdi şuraya koy. Hı. Tamam. E, al sandalye. E, aynı şunu yap şimdi yine. Bak şunu al.
Ya buraya.
Tamam bak şu masayı al, masayı. Ha, koy. Şimdi üstüne de sandalye koy. Burayı bir dakikada bitirdik.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, o bile diyor ki bana. Kır şunları kır. Tepede de var iki tane. Tamam.
Hadi gidelim.
Evet, şu an
Arkadaşlar bu parkuru kimler bitirdi? Yoruma yazsın.
ya o bir. Oradan girme. Yandan gidecektim mal.
E, herkes buradan geldi.
Öl bak. Şimdi şu bak.
Yandan.
Yandan git. Şurada vana var. Vanayı kapatacaksın, öleceğim tekrar. Ve o boğar kapandı. Zıplasana üstüne. Şimdi o boruya zıpla. Git yanına biraz. Git. Şimdi öl. Öl.
Niye öleyim?
Çünkü o, o vana kapanacak mı? Bak şu buhar kapandı. Gerizekalı. Daha ikinci dakikadayız, buradayız yani. İkinci obideyiz.
Aa.
Evet.
Ne haber? Teyzeciğim Türk. Ya kardeşim bunu dıştan yapamıyor muyum?
Hayır, yapamıyorsun.
Evet, ceviz ye.
Evet. Ha şükür. Arkadaşlar burada e, korku oyunu içerikleri gelsin mi?
Yorumlara yazın.
Ha, bowling topunu al. At bir yere. Boş. Şimdi ilerle. Şimdi ilerle bak şuradan. Zıpla artık. Çık yukarı.
Çıkarsa bu sene.
<laughs>
Dayı çıkmayı düşünüyor musun?
Şuna bir al. Şunu da al. At bir.
Ha düğmeyi atacağım.
Şimdi fark ettim.
Helal lan bana.
Ben de diyorum niye burası hareket etmiyor. Tamam. Ebene koyayım seni. Ah dur. En aşağıda mı? Hayır. Tam en aşağıda. Ebene koyayım seni.
Öyle mi?
Ya ver şunu geçeyim ya.
Güzel dur ya. Senin sayende geçemedim orayı.
Üçüncü dakikadaysan ikinci yere bile geçemem. on beş dakika sürüyor full burada, haberin olsun. Ebene koyayım ben ya, ver şunu.
Buraya yap.
Tamam. Bak iyi seyret abim.
Seyrettik abi.
Hop. Tamam mı? Şimdi ben buradan buradan zıpladım. Senin gibi mal değilim. Ne geçtim? Ne oldu lan yarram?
Dur kardeşim geçme.
Bas bir tuşa ne oluyor? Hiçbir bok olmuyor. Bir daha bir bas.
Ha onlar çalıştı.
E oğlum yavaş.
<laughs>
E top var. E şurada bir şey. Ha tamam o şeydi, aşağıdaki bölüm. Tamam git. E merdiven var. Kör gözümüz. Tamam çok iyisin. Şimdi zıpla.
Biz oradan oraya nasıl zıplayalım mal?
E şurada buton var mal. Oğlum biz okulda olduğumuzdan emin miyiz şu an?
Değil.
Evet. Ne var bir altına ebene koyayım.
Ay sikim yapacağınız okul ya.
<laughs> Mal en başa mı geldi?
Abart he he atma Ziya.
<laughs> Ebene koyayım.
E o geçiyor.
<laughs> Hile açmış.
O nasıl geçiyor? Yeee çok zıpladı.
<laughs>
Ne?
Bir şey yok.
Ben. E baş ye.
Git. Koş. Ziya koş.
E ben ye.
<laughs> Ziya koş.
Poyraz. Amcan kay. Amcan kay.
Kaydım.
Ah gel.
Aç aç.
Ee, çekiç. Mal çekici bulacağım. Çekiç.
Bir dur bir bunu koyayım bir mal.
<laughs> E nerede çekiç? Mal şurada.
Orada. Merdiveni en başa aldım.
<laughs> Ben malmışım. <laughs>
Sen zaten malsın. Kabullen artık.
Ne oldu lan? Bir en başa atıyormuş oyunu.
Allah belasını verir.
<laughs> Ne bu çekiç?
Sokacağım sana bu sefer.
<laughs> Al şunu.
Kardeş çıkar mısın?
Oğlum niye adam havada uçuyor?
Kardeş çıksana.
<laughs> Kardeş ebene koyacağım. Gerizekalı zıplayıp vuracağım.
Atma Ziya.
<laughs> Daha düzgün koyarsan, daha düzgün koyarsan öyle bir koyuyorum ki.
Roslanlar. Hı.
Diğer taraftan çıkacaksın.
Çocuk mal ya.
<laughs> Oğlum diğer taraftan çıkacaksın. Ebene koyayım seni, ver şunu.
Dur.
Ya direkt zıplayıp vuracaksın. Bak gördün mü?
Adam.
Mal mıymışım ben şimdi?
Gidiyoruz cehennemin.
Ya oğlum bu okul değil burada, ben size söyleyeyim.
Aha, oluyor bir.
Bak ya.
Ne haber?
Amına koyacağım seni bir kere. Hı, gittikçe yakınlaşıyor ses, fark ettin mi?
Ha! Yaray.
Kesin burada burada. Kapıyı açsana.
Ne bulacağız biz şimdi?
Bilmiyorum ki, git ilerle işte. Kovalayacak galiba. Hmm.
Ne haber canım benim? İyi canım.
Hah.
Kaçacak mı?
Evet. Yanlış yoldan gidiyorum. Gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı.
Döneriz mal.
Dönmek yok. Lan top bulamıyorum. Arkaya bak, geliyor mu bakalım. Top bulacağız.
Tamam.
Ebene koyayım seni. Zaten yakalandım. Çok yavaş. Al topu. Lan at artık. Kamera koyayım.
Okulda zaten kamera var amına koyayım. Ya hocam zil çal dersimize gitseniz amına koyayım.
<laughs> La git. At şunu. Mal onu da tut. Al şunu tekrar, al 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 al. Geliyor. Geldi. Tam arkanda. Yakalandı.
Ananı sikeyim.
<laughs> Arkana bir bak. Direkt dibinde burada.
Fark atarım.
Zıpla amına. Zıplayarak daha hızlı koşuyor. Ya bir arkana bak. Geliyor mu gelmiyor mu diye. Ben olsam arkama bakarım. Tamam, şu an bayağı bir var. Onu da atamam malsın. Gerizekalı. Var yanındakini at.
Allah belanı versin benim ya.
<laughs> Mal. Bir tanesini açtım şu an. Gerizekalı.
Bir gelmesin. Aa gelmiyor oğlum.
Geliyor. Hızlanıyor gittikçe.
Çok geç geliyor.
Bir daha atama ebenin koyayım. Senin de.
Senin tomazını sikeyim. Hoca zil çalıyor hoca sınıfa git hoca. Benim burnum sadece amına koyuyorum.
<laughs> Aç dolapları.
Arkadaşlar biz buraya geçip geliyoruz.
E beni koyayım dur. Dur bir durman lazım. Durman lazım.
Şimdi duruyorum duramam.
<laughs> Bak bir arkana. Öyle dur dur. Şimdi bırak. Koşmayı bırak. Dur dur.
Siktir. Dur dur yapma dur.
<laughs> Ölürsen en başa burada.
Hayır burada.
Evet buradan işte. Buradan en başa mı? Geliyor çok arkanda.
Son bir tane kaldı.
Çok arkanda.
Kes sen onu.
Tamam dur keseyim artık.
Kesme dur geçtik.
Keseyim tamam mı?
Geçtik zaten geçtik.
Ne demek olmuş senin? Onu da atamam malsın.
Açılmadı.
<laughs> Gerizekalı diğer taraf açıldı. Dolapların içine de bak.
Harbi açılmıyor geri zekalı.
<laughs> Koş arkanda. Arkamasın. Lan gerizekalı çıkış önündeydi. Mal gerizekalı sen malsın ama o çıkış değil.
Mal işte bu ya. Gel gel oturma.
<laughs> Yakalandı.
Ha anahtar.
Anahtar al kaç.
Alamam.
Alırsın.
Alamam.
Alırsın.
Hadi bakayım.
Lan diğer taraftaydı. Kapı. <laughs>
Attın ya.
Arkana bak geliyor mu? Lan geliyor.
Bokumu.
<laughs> Ben koyayım bunu.
Ee?
Gerizekalı.
Ha düğme.
Kesin bir boka yaramayacak değil mi?
Bunu en başa aldım. Oğlum bu oradan oraya uzanmaz ki.
<laughs> Bir de uzanıyor mu?
Uzanırsa götüm açar.
<laughs> Evine koyayım.
Uzanmayacak diyorum.
Uzanıyor, uzanıyor amına. Sen koyamıyorsun ondan. <laughs> Bak koy. Bak amına koyayım dal.
Uzanmıyor.
<laughs> Uzuyor amına.
Sen altı doğru düzgün oturmuyorsun. Heh. Geri git birazcık, geri git. Hı, tamam. Birazcık daha geri git.
Tamam mı?
Git git git. Tamam, bu kadar yeter. Girdi mi?
Arkadaşlar bu çocuk çok zeki.
Daha de, daha demin mal diyordun amına koyayım.
Evet, ara sıra mallaşıyorsun. Ara sıra herkes mallaşıyor da. O düğmeye bir daha basacaksak ben siksen sen aşağı.
<laughs> Aşağı in amına koyayım. Aşağı ineceğim mal.
Yine mi oraya ineceğim?
<laughs> Hayır, odunun üstüne.
Allah.
Odunun üstüne.
Aa!
Mal.
Siktir, odunun üstüne gelir. Ee?
E şuraya bunu alacaksın, şuraya koyacaksın. Bir şeyim tekte koyman lazım.
Böyle mi?
Hayır. Birazcık daha geri. Birazcık daha. Birazcık daha. Tam koy.
Senin Allah belanı versin inşallah.
<laughs> Aç, aç.
Allah! Senin ananı
E buradan başladı.
siktir, uçarız.
Ve amına koyayım. Ya burada odun varmış. Bence sen bir tane daha yedek getir.
O odunu sana öyle yapacağım zaten.
Gerizekalı o yok olacak. <laughs> Mal. İki dakika kaldı videonun bitmesine bu arada.
Ya bitsin amına koyayım.
<laughs> Sen yedek bir tane daha getir de mal olduğumuz için ikimiz de. Tamam, ilk onu dene. Yedeği dene. Ben koyayım senin de.
Evet.
<laughs>
Tam böyle.
Evet.
Koyuyorum.
Koy. Seninle beni koy.
E beni koy.
<laughs>
Sen koy diyorsun.
Ben mi koy diyorum? Siktir lan. Yalanını sikeyim. Yalanını sokayım. Bitti ki video zaten amına.
Ya video bitsin canım.
Ya bok gibi video oldu burada. Sen YouTuber olmayı bilmiyorsun.
Allah.
<laughs> O kadar da gitme lan, tamam yeter amına koyayım.
Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar bu oyunu kimler bitirdi yazın.
Kimse.
Bak tam böyle olacak. Olmayacak.
<laughs> Gerizekalı. Ben normalde sikeyim ya.
Tam böyle olacak. Ya durmuyor ya.
E beni koy. <laughs> E beni koy.
Hile ya top.
<laughs>
Aa dur, top neredeydi?
Top yok amına koyayım. Top arkanda ya.
Ha top arkandaydı. Allah belanızı versin.
<laughs> Sizin Allah belasını versin. Bela okuma lan.
Arkadaşlar biz malız.
<laughs> Biz malmışız. Ben bunu YouTube'a yayınlayacağım o kadar.
Yayınla.
<laughs> Yayınlayacağım. Ama ilk benimkini yayınlay... Bitiyor video. Çabuk yayınlayamayız. Evet arkadaşlar, sonlandır videoyu.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz kadar teşekkür ederiz.
İzlediğiniz kadar teşekkür ederiz de işte. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Görüşmek üzere, bay bay. Demek yayınlayacağım.